Bu katta ben
4 eğitim katı, şu anda 5, şu anda 6. kattayız. Burası 6. Öğrenciyiz ya, bilgilerle yemekhaneyi ortak alan burası. Burası öğrenci.
yönetim katı, yani Utku Koleji'nin yönetim odası, yönetim katı dediğimiz bir kat. Gelen velilerimizi biz biraz rahatsız ediyoruz o konuda. Muhasebe, satın alma gibi bölümler bu katta olacak. Yönetim kurulunun oluşturacağı oda burada. Yani Utku'nun beyin takımı, beyin hareketi buradan yönetilecek. Dolayısıyla velilerimiz buraya geldiği zaman asansörle gelip burada sözleşmelerini yapacaklar. Rahatlıkla oturup kalkacaklar. Bu kat bu. Dikkat ederseniz herkesin ayrı odaları var. Bizim tercihimiz şurası olacak herhalde. <laughs>
Balkon, evet.
Evet.
Balkona bir çıkalım hep beraber.
Ya bu taraf ya bu taraf.
Utku Koleji Okul Aile Birliği Başkanıyım. Bugün sınıf temsilcilerimizle Ali Bey'e hayırlı olsun ziyaretlerine geldik. Kendilerine önce teşekkür ederiz. İnşaat alanını bize gezdirdiler, bilgilendirdiler. Başarıların devamını diliyorum. Çok güzel bir okul yaptılar. Eğitimden geldiler, eğitime gönül vermişler. Şu yaşta hala eğitim için uğraşıyorlar.
Şimdi misafirhane bölümümüz var. Bir de misafirhane diye bir yerimiz var.
Böyle güzel de bir yatırımla gelecek nesillere güzel zeminler hazırladıklarına inandık.
Orayı da göstereceğiz.
İnancımız da daha da çoğaldı.